Merhaba arkadaşlar, gene de ben Rita Kaya, homeopat. Bugün size homeopati ilaçlar hangi maddeden yapılıyor anlatmak istiyorum. Şimdi insanlar genellikle bize hep geliyorlar, homeopati bitkisel maddelerden yapılıyor. Hayır, onlar zannediyorlar fitoterapi. Fitoterapi başka bir terapi. Homeopati çok ayrı bir terapi. Homeopatinin ilaçlar doğalının ne madde varsa yapılıyor. Örnek mesela tabii ki bitki. Genellikle %70 zaten bitkiler. Mineraller, tuzlar ve hastalık dokular bir de olabiliyor.
Bir de hayvanlar ve hayvan dokudan yapılan ilaçlar var. Örnek sepyanın yani mürekkep balının rengisi.
Yani görüyorsunuz homeopati ilaçlar çok yelpaze bir alan. O yüzden homeopati tedavi edemediğin hastalıklar çok az. Ve bugün bu kadar. Bugünden benden gene de güzel şeyler öğrendiniz. Yeni şeyler öğrendiniz. Hoşça kalın.